Merhaba arkadaşlar, aracımız Renault Clio. Şimdi size kaput içini tanıtacağım. Kapıyı açtıktan sonra şurada aşağıda bir kolumuz var. Kolumuzu çekiyoruz. Şurada Renault logosunun sol tarafında bir tane mandal var. Mandalı sol tarafa itip kaldırıyoruz. Zaten kaputumuz hidrolik olduğu için kendisi duracaktır. Sağdan itibaren sayıyorum. Sigorta kutusu, hava filtresi, akü, fren hidrolik yağı, motor, motor yağının konulduğu yer aynı zamanda motor yağının seviye kontrol çubuğu, motor soğutma suyu aynı zamanda radyatör suyu diye de söylenebilir. Şuradaki plastik aksamın altındaki yerde aracımızın radyatörü, hemen sağda ön taraftaki yerde de aracımızın cam silecek suyu bulunmaktadır. Buradan soracakları sadece bunlar arkadaşlar. Şimdi arkaya geçiyorum. Bagaj kısmına. Bagaj kısmında bizim aracımızda bulunan malzemeler: trafik seti, yangın tüpü, reflektör. Reflektörün görevi neydi? Reflektör herhangi bir kaza, arıza ya da lastik patlaması durumunda eğer yol tek yönlü ise sadece arkaya, çift yönlü ise öne ve arkaya, şehir içerisinde 30 metre, şehir dışında ise 150 metre mesafeden görülebilecek bir noktaya bırakıyoruz. Uyarı üçgen levhasıdır. Bir de yedek lastiğimiz var. O nerede? O da aracımızın altında bulunmaktadır. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim araç içerisine. Hemen burayı da sayalım. Arkadaşlar burada hocalarımızın soracağı şeyler temel olarak göstergelerimiz. Sağdaki yakıt göstergesi. Şu an çeyrek depo bir yakıtımız var. İbre orayı gösteriyor. Tam o yakıt pompası resminin karşısı olmuş olsaydı yarım depo yakıtımız olacaktı.
Burası ise kilometre hız saati altta görünüyor. Yanında P var. P nedir? Şu an aracımız park halinde, onu gösteriyor. Soldaki devir saati. Devir saati bize neyi anlatıyor? Devir saati aracımızın motorunun dakikada yapmış olduğu tur. Onu anlatıyor bize. Hemen altında parantez içerisinde bir ünlem işareti var. O ise şu an el frenimizin çekik olduğunu gösteriyor. Üstteki yazılı rakam olan kısım ise aracımızın bilgisayar kısmı. Yani bizim aracımızın yapmış olduğu toplam kilometre olsun veya mevcut yakıtla gidebileceği mesafe olsun, bilgisayar onları otomatik olarak veriyor. Gelelim kollara. Kollarda neler var? Kollarda şu an otomatikte, yani akşamleyin belli bir saatte aracımızın sensörleri aracılığıyla ışık algılaması yapıp gerekli olduğu zaman farları otomatik açar. Bir tane çevirdik. Çevirdiğimiz zaman şurada dikkatinizi çekerim. Çizgiler aşağı gösteriyor. Çizgiler karşıyı gösteriyor. Aşağı gösteren kısa far, karşıyı gösteren ise uzun far. Şu an karşıda yeşil ışık yandı. Kısa fardayız. Kolumuzu geri itiyoruz şöyle bir tık. Şöyle göstereyim. Maviye döndü. Bu uzun fara geçti demek. Tekrar öne alalım. Evet, tekrar kısa fara aldık. Bir üste geliyoruz. Üstteki de park lambaları. Park lambaları neydi? Karşıdan gelen araç alacakaranlık, farları açmak istemiyoruz ama bizim geldiğimizde görsün istiyoruz. Daha zayıf ışıklardır. Yeni araçlarda genelde çizgi şeklinde far etrafını çevreler. Onlar da park lambalarımız. Sıfıra getirdiğimiz zaman ise manuel olarak tamamen farlarımızı kapatıyoruz. Şimdi otomatiğe geri aldık. Silecek kollarımız bu taraf. Silecek kollarımız şu uç kısım. Şurada nokta var. Şu an sıfırda. İki kademe arka silecekleri çalıştırır. Yani normalde çalıştırmak istemiyorum ama göstermek için şuradan aynadan göstereyim size. Evet. Arka silecekleri iki kademede çalıştırıyor. Alt kısım ise aşağı doğru 3 kademede yağışın hızına göre hızını ayarlıyoruz. Gelelim bu tarafa. Bu tarafta aynalarımızın ayarları var. Sola tıkladık. Yukarı, aşağı, sağ, sol oklarıyla aracımızı kendimize göre ayarlıyoruz. Ayarlarken neye dikkat ediyoruz arkadaşlar?
Arka trafiği düz bir şekilde göreceğiz. Aracımızın kısmını çok az bir miktar göreceğiz. Park sırasında zaten aracın arka kısmını da görmemiz gerekecek. Dubayı arkadan hizalayarak görüyoruz. Normal trafikte de aracın arka kısmını bir miktar görüp trafiği düz bir şekilde ne yukarıya bakacak ne aşağı bakacak, düz bir şekilde görmemiz gerekiyor. Sağ tarafı da aynı şekilde sağ tarafa basıp ayarımızı yapıyoruz. Evet, araç içi aydınlatma buralar arkadaşlar. Sonra dörtlü flaşör buradan açıp kapatıyoruz. Araç içi kilit. Aracımızın radyo, Bluetooth, sonra navigasyon, ayarlar kısmı bu medya kısmından görüyoruz. Aşağıda klima var. Klimada derecesi, ısı derecesi, nereye üflenmek istendiği ve açma kapama düğmesi, yani sola getirdiğimiz zaman kapatıyoruz. Sağa doğru çevirdiğimiz zaman da zaten noktalarla kademesini de gösteriyor. Çalıştırıyoruz. Şu an aşağı doğru üflüyor. Şunlar ise bunu bastığımız zaman aracımızın ön camı buğulandığı zaman ve arka camı donduğu zaman örneğin ya da aynı şekilde buğulandığı zaman arka cam rezistans ile, yani ısıtıcı tel ile, ön ise sıcak hava ile kurutuluyor arkadaşlar. Bunu tekrar kısarak düşürebiliriz manuel olarak. Gelelim buraya. Arkadaşlar burayı sorabilirler size. Sanırım görünüyor. Üstteki P, P park demek, R geri, N nötr yani boşta, D ise driving yani ileri sürüş demek arkadaşlar. Aracımızın iki tane freni var, el ve ayak olmak üzere. Direksiyon üzerindekileri bize sormazlar. Onlar hız sabitleyici, Bluetooth vesaire. Buradan soracakları bu kadar arkadaşlar. İki tane pedalımız var. Fren ve gaz olmak üzere. Başka bir şey de sormazlar. Teşekkürler.